Merhabalar, makine tanıtım videomuzun birinci serisine hoş geldiniz. Bu videomuzda şerit testere dediğimiz hızar makinesini tanıtacağız. Makine birçok aksamdan oluşmakta. Bunlar birincisi siper. Parçayı buraya yaslayıp kesiyoruz. Siper ayarını burada gördüğümüz aksam sayesinde sağlıyoruz. Bu şekilde ileri geri sabitleyeceğimiz zaman bunu sıkıyoruz. Aynı zamanda burada gözüken civata yardımlarıyla da açılı kesim sağlayabiliyoruz. Bunu sıktığımızda, tek tarafı gevşettiğimizde açılı kesim sağlanıyor. Makinemizin koruyucuları mevcut. Bu birinci koruyucu. Buradaki bıçağın öne çıkması ya da geri çıkmasına karşı bizi koruyor. Ve diğer bir koruyucu. O da şurada da üst kapağımız var. Rulmanın olduğu. Üst kapak. Burada da alt kapağımız var. Şerit testere makinesi ahşap kesimde kaba ölçü çıkarmada kullanılan bir makine. Farklı sektörlerde de kullanılabiliyor. Buradan bıçağın sağ sol oynamaması için ayar yaptığımız bir bölüm var. Arkada da dönen bir bilye var. Bıçak tam geriye gitmesin diye bu bilyeyi yapmışlar. Parçayı kestiğiniz zaman şerit bu bilyeye dayanıyor. Aynı zamanda bu sistemi yukarı aşağı kaldırabileceğimiz şurada bir kol var. Kol yardımıyla aşağı ya da yukarı hareket ettirebiliyoruz. Bıçağın şu payını ayarladığımız bölüm ise bu kısım. Bu kısımdan ileri ya da geri hareket ettirebiliyoruz. Bu tam şerit hizasında olması lazım. Yani şu bıçakların, şerit bıçaklarının hizasında olması lazım. Eğer içeride olursa bu sefer bıçağın çaprazlarını yiyor ve düzgün kesim sağlamıyor. Bıçağın sıkışmasını sağlıyor.
Şurada da bıçağın gergi ayar kolu var. Bu gergi ayar kolundan da bıçağın gergisini ayarlıyoruz. Bıçağın gergisi ne çok gevşek olacak ne çok sıkı olacak. Rahatlıkla rulmanı çevirebileceği derecede bir bıçak olması lazım. Bu üst kasnak. Üst kasnak boşta. Herhangi bir motor bağlı değil. Alt kasnağın çalışmasıyla üst kasnak dönüyor. Bu da alt kasnak. Alt kasnak motor bağlı buraya. Gücü buradan alıyor. Buradan bıçağın dönmesini sağlıyor. Dikey şekilde dönüyor bıçak, iniyor. Şimdi parça kesimine geçelim.